Merhabalar herkese, bugün Among Us oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ee, find game diyeceğim. Dokuz. Türkiye katılalım bir. Aha full. O ne kardeşim, hepsi full. Kalıma katılalım. Evet. Niye çıktınız lan? Heh. Bu oyundan, bu oyundan biraz bahsedecek olursak daha çok Town of Salem tarzı diyebiliriz bilmeyenler için. Ee, önceki videomda da az buçuk anlamışsınızdır. Birazcık edit yaptım onda. İlk bakıştı o. Ee, sonra birazcık YouTube'dan baktım. Ya, bayağı keyifli, eğlenceli bir oyun geldi açıkçası. Çünkü ne bileyim yani değişiklik kattı en azından, öyle düşünüyorum. Hem mobilde oynanılabiliyor hem bilgisayarda. Gerçi mobilde ucuz. Ucuz dediğim beleş. Ucuz ne? Tüh be, imposter olamadık. Neyse. Ee, görevimiz neymiş? Medbay'de var bir tane. Burada ölmeyelim şimdi ya. Tamam. Ne oldu? Slogo ölmüş. Oyundan çıktı. Elektrikte e, beyaz öldürdü diyor. That was orange diyor. Hemen üstüne atıyor. Verelim beyaza. Öldürmüş. O da turuncuya attı. Beyaz da çıkmazsa bir şey turuncuya asarız. Bu ne? Turuncuyu mu asıyorlar? Tamam. Güzel. Bence de beyazdır yani. Direkt turuncuya suç attı. Aynen öyle. <laughs> Bir tane imposter kaldı. Güzel. Elektrik. Elektriğe gidecek birileri. Elektrikte genellikle kıyım yapıyorlar. Ee, burada ölebilirim. Burada ölebilirim.
Hayır. Oğlum, telefondan oyun oynamak da ne zor geliyor bana ya. Bilgisayardan daha kolay. <laughs> Ama bilgisayarım kötü. Şimdi lan animasyon çalışıyor mu? Gerçi animasyonlar kapalıdır ki. Reaktör. Kırmızı. Ölürsem kırmızı. Oğlum gidemiyorum. Bir şey diyeyim mi? Imposter alttaki. Ha, basılı tutacağız. Oğlum bassanıza. Aa. Bir şey diyeyim mi? Yeşil. Alttakini unuttum ama koyu yeşil büyük ihtimal. Aa, kapattılar. Bu ne? Ee, imposter'ımız belli artık. Bak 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 bak. Yukarıda ölü varsa yeşil direkt. Hadi oğlum ölmeyelim. Kırmızıya güvenebilirim. Kim neydi mavi? Maviyi gördüm mü ben ya? Mavi. Mavi hiç hatırlamıyorum. Şimdi elektrikte ölmüş. Elektrik tarafına giden var mıydı? Ee, yeşil değil büyük ihtimal. Ee, ben neredeydim lan? Med, Med Bey diyeceğim de Med Bey'de değilim. Med... Kafeterya böyle mi yazılıyordu? <laughs> Bu ne? I don't see anything. Bir şey görmedim ben de ya. Bir şey diyeyim mi? Po Navay. Navay olabilir mi? Skip vote. Emin değilim ama sarı olabilir gibime geliyor. Aha, post gitti. Imposter mı?
Vay. E, nereden? Random attılar herhalde. Neyse. Biz kazandık. Bir tur daha gider diyecektim. Reklam arası girdi. Reklam da tam şey. Video kaydının orada. Bak bu reklam işini sevmedim mesela. Tam kaydın orada çıktı. Neyse. beş kişiyiz. Şurada kaydı durdur seçeneği yok mu ya? Kalem var. İlginç. Evet, son iki kişi. Beyaz olmuşum. Hinat. Hadi imposter, imposter, imposter. Ya. Çarkına. Aa, biri oyundan çıktı. Imposter çıkmıştır umarım. Bir saniye. Güzel. Elektrikte çok bir görevimiz yok. Genellikle elektrikte kıyım yapıyor bunlar. Sarı. Buradan download yaptı. You idiot nickli adam. Acaba yaptı mı? Gerçi bilmiyorum. Navai çıktı. Reaktör kısmından uzak. Bu ne lan? Aa. Nereydi burası? Navigation. Navigasyonda buldum. Navigation. Ne oldu? Kime veriyorlar? Red diyor. Kırmızı. Oğlum yazdığım gitmemiş ama. <laughs> Navigasyonda bulduk bakalım.
Doğru mu yazıyorum ben acaba ya? Bir şüphe ettim kendime. Navigation. Navigation. İngilizceyi unuttuk anasını satayım. Hadi verin. Imposter. Evet, güzel. Ne oldu? Bir tane daha kaldı. Doğru söylemişim galiba. Aynen, navigation. Reaktöre çağırıyor. Birimizi daha öldürecek. Post olabilir mi acaba? Posttan bir endişeleniyorum. Lan. Ey arkadaş ya. Hazır gelmişken elektriğe geçeceğim bu arada. üç, iki, bir. Hop, ölü var mı burada? Yok. Ya hareket edemiyorum. Üstten gitti iki kişi o zaman. Kahverengi vardı aralarında. Ben burada büyük ihtimal öldürüleceğim ama hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Öldürebilirdi bu adam. Öldürmedi. Ya geliyor. Ee, bu arada kahverengi yok. Burada ölü var mı? Yok. Kahverengiden bir tık şüpheleniyorum ya. Şu görevi de yapalım. Aa. Lan kahverengiden şüpheleniyoruz dedik. Storage'daydı değil mi? Storage'da buldum. Kimseyi göremedim. Çiyan diyor. Bence de çiyan ya. Bak kahverengiden şüphelendim. Kahverengiyle birlikte biri gitti. Ya o mavi ya da turuncuydu, unuttum. Mavi olabilir. O yüzden maviye verdim bir yandan. Başında da download yapıyormuş gibi yapmış olabilir diye şüphe etmiştim. Al işte. Ama şey siyah siyah şeyi çözdü ama. İki kişiler de orada. Siyah kötü biri olsaydı büyük ihtimal öldürürdü. Öldürmedi. Birini seçip attırmamız lazım.
Şu an kötü durumdayız. Siyah yanımda. Ölebilirim. Ölmedim. Ama yine ölebilirim. Purple. Ee, siyah aşağı indi. Purple yukarı gitti. Şöyle bakalım. Oha, iki dakikada reaktöre gidemez herhalde. Yok, weapon'a gitmiş. Ee, diğeri storage'da. Kafeteryada iki kişi oldu birden. Nasıl çıkacağım ben buradan? Heh. Ee, burada ölü görme ihtimalim var diye düşünüyorum en azından. Güzel. Bu ne ya? Kimse... Aa, bir saniye. Biri şeyden kaçtı. Vent'ten kaçtı biri. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Siyah olamaz. Purple. Lower engine. Bak suçu yine bana bana atıyor bak. Yine demeyeyim de suçu bana atıyor. Bana mı oy verdiler? Benim hastalar yok. Geçmiş olsun. Vent'ten atladı diyor bir de şerefsiz ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun güzel kardeşim. Hadi güle güle. Ne? Ee? Lan geri... Quit atalım da lan. Olayı anlatacağım şimdi abi, bir saniye. Bizim kaybetmemizin sebebi, tamam. Ee, Purple'ı attırdık. Ama erken oyundan çıktı siyah ya. Abi böyle <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılmaz, inanılmaz. Neyse, videoyu bitiriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.